Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bir tane arkadaşımız geldi, ki gel V S dedi filan. Gel ağlama dedi. Şimdi ağzına vereceğim payını. Hmm, dur, bekle. Hadi M dört yüz on altı geçecek de P doksan kullanmayalım sonra. Yok hile filan diyorlar. Uğraşamam.
Team match, let's go.
Bu bir. Gördüm kendisini. Videoya yorum ya da like yapabilirsiniz. Hiç ortadaki silah bile almıyor. Maçtayım.
Free for the blue
Evet. Bunu alırız. Maç kolay ya. Ama mermi bitecek. Gördüm kendisini herhalde. Şaşırtmalı oynayabilir. Bomba oynadı. Diğer taraftan gidelim. Aynı yerde durup pusarak oynamayalım da. Sonra yok sen pustun falan diyor. Uğraşamam bunlarla. Silah sesi geldi bir yerden. Neredesin kanki? Göster çocuk adam. Ortada gibi. Biraz daha ses verirsen anlaşabiliriz. Abi ben bugün... Of. Hadi. Tamam hadi bir sayı verelim. Yoksa vermezdim. Bekle şu çantayı çıkart. Bak hemen de silahım almış. Bak sadece şarkı dinleyerek oynuyorum. Hem bir yandan oyuna odaklanıyorum, hem bir yandan da şarkı dinleyerek oynuyorum. Benim alışkanlığım böyle oğlum ya. Nerede bu lan? Arkamda mı lan? Genellikle arkamdan oynuyorlar ya. Tüm düşman ayrıldı. Bir dakika, ne oldu lan? Aa, ne oldu orada?
La gel oğlum. Aa. Uçak oyunu bıraktı. Şu anda hile falan kullandığımı sanıyordu. Çıldırdı bu herhalde. Gel lan gel gel. Gel hadi gel. <laughs> Abi uçak benim herhalde hile kullandığımı anlıyor. Ama ben, herkes bana öyle diyor ama ben hile bile kullanmıyorum. Hile bile yok bende. Ben hile bile kullanmam abi. Hile kullanmaya alışkın değilim çünkü. Hile hiç, hile bile açmam. Jiroskop var bende sadece. Kanka gelmiyor. Size de göstereyim yani bakın. Uygulama, uygulamaları göstereyim. Şöyle. Bakın. Uygulama olarak yani bana burada diyor ki sen hile kullanıyorsun, hile açıyorsun. Evet, burada da kanıtım var yani hile kullanmadığımız. Kullanmadığım sürece kullanmıyorum. Hile kesinlikle kullanmam. Ama yarın okula gittim diyecek ki hile kullandım. Yani arkadaşlar ben hile kullanmıyorum, onu söyleyeyim. Artık kaç kere söyledim bilmem. Yani amaç bu değil yani. Amaç hile kullanırken başka şeylerle uğraşmak değildir. Ah, bir tane daha arkadaşımız var. O da gelmiyor. Çağırıyoruz çağırıyoruz maça gelmiyor. Neden abi? Gelesi yok çünkü korkuyor benden. Kaçıp duruyor. Gelsin bakalım, gelmiyor kendisi neredeymiş? Kaç gün çağırıyoruz maça. Uşak işim var işim var alsatıyor. Yani gelmeyen bot. Şimdi bu benim arkadaşım var bir tane. Onlar bu videoyu izleyecek. O yarın uşağa söyleyecek. Bakalım yarın uşakla ne olacak. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Şuradan kapat.